Piknogenol, Fransız deniz çamının kabuğundan üretilen standartlaştırılmış eşsiz bir bitki özütüdür. Osteoartrit de dahil olmak üzere çeşitli durumlar için doğal bir takviye olarak kullanılır. Piknogenol uzun yıllar boyunca geniş çapta araştırılmıştır ve etkinlik sağlayan 280'den fazla yayınlanmış çalışma ve inceleme makalesine sahiptir. Araştırmalar bu takviyenin sağlık etkilerinin antienflamatuar ve antioksidan etkileriyle bağlantılı olduğunu göstermektedir. Kireçlenme veya osteoartrit, eklemleri etkileyen ve sorunsuz hareket etmelerini engelleyen bir sağlık sorunudur. Tam bir tedavisi yoktur. Ancak araştırmalar bazı doğal desteklerin hastalıkla ilgili şikayetleri hafifletebileceğini göstermektedir. Fitoterapi Araştırmaları Dergisi'nin Nisan 2008 sayısında yayınlanan bir çalışmaya göre Piknogenol osteoartrit semptomlarının yarısından fazlasını gidermekte ve ağrıyı azaltmaktadır. Çalışmada osteoartritli hastalara 3 ay boyunca 100 mg piknogenol verildi. Çalışma bitiminde WOMAC derecelendirme ölçeği ile yapılan değerlendirmede osteoartrit semptomlarında %56 oranında iyileşme tespit edildi. Hastaların %79'unda ödem azaldı. Koşu bandı testindeki yürüme mesafesi 3 aylık tedaviden sonra 68 metreden 198 metreye çıktı. Bu klinik çalışmayla ilgili dikkat çekici diğer bir konu ise piknogenol kullanan hastaların tıbbi ilaç kullanımındaki azalmadır. Osteoartritin semptomatik tedavisinde en yaygın kullanılan ilaç türlerinden biri steroidal olmayan antienflamatuar ilaçlarıdır. Ancak yüksek dozlarda ve uzun süreli kullanım yan etkilere neden olabilir. Bu tıbbi ilaçlarla ilgili en çok görülen yan etkiler mide ve bağırsak semptomlarıdır. Mide ağrısı ve mide ekşimesi, mide ülseri, göğüste ağrılı yanma hissi, baş ağrısı ve baş dönmesi, karaciğer veya böbrek problemleri gibi sorunlar görülebilir. Bazı yan etkiler hafiftir ve kendiliğinden geçer ama bazıları da daha ciddidir ve tıbbi bakıma ihtiyaç gerektirebilir. Osteoartritli hastalarla ilgili klinik çalışmada ortaya çıkan sonuçlardan biri de piknogenol alan hastalarda tıbbi ilaç kullanımının %58 oranında azalmasıdır. Piknogenol osteoartritli hastalar için olumlu etkiler sağlamasının yanı sıra steroidal olmayan antienflamatuar ilaçların kullanımını da önemli ölçüde azaltabilir. Böylece bu ilaçların yan etkilerine karşı daha fazla korunma sağlanmış olur. Doğal tıpla ilgili kanıta dayalı araştırmaları ve gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.